Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Konuşabilsem bile candan konuşamıyorum. Bugün sizlerle birlikte salçalı noodle yapacağız. Ve sohbet, muhabbet, görüş, öneri, tavsiye e, falan filan on iki gündür, on üç gündür hatta video atmıyorum. Neden çok anları video atmıyorum? Bununla ilgili e, konuşacağız sizinle birlikte. Şimdi hem noodle yapalım hem konuşalım diyoruz. Önce bir noodle'larımızı açalım arkadaşlar. Bu arada sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Ee, sizler biraz ben ben abonelerimi tanımak istiyorum. Hani bir şeyler anlatın yorumlarda. Mesela kanal hakkında abla şunu yaparsan iyi olur, abla bunu çek, abla şöyle yap böyle yap diyorsunuz ya. Yorumlara yazsanıza. Bir de arkadaşlar hazır yorumlardan konu açılmışken yorumlar hakkında şunu söylemek istiyorum. Milyonlarca yorum geliyor arkadaşlar. Bütün yorumları tek tek okuyorum elimden geldiğince. Bazılarını kaçırıyorum, hani görmüyorum. Ben diyorsunuz ki abla benim isteğimi niye yapmadın, abla benim isteğimi niye yapmadın. O kadar çok yorum geliyor ki hepsini göremiyorum, hepsini okuyamam. Ama gerçekten elimden geldiğince e, yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince isteklerinizi yapmaya çalışıyorum. Bundan söylemiş olayım yorumlara. Bu arada konuş, ben konuşmaya dalıyorum, iş yapmayı unutuyorum ha. Bir de ılı yap, açtık. Tencere getirdim. İki tane jumbo noodle yapacağım. Jumbo noodle yapacak, alacak tencere yok yani, bir tane aldım, bir tane aldım. Ben bu büyük tencere getirdim. Şimdi tenceresi daha bunu açalım. Bu arada çok açık, iki, iki tane yiyeceğim. Bir de salçalı yapacağım. Benim en sevdiğim noodle türü salçalı noodle ya. Kremalı yaptım, e, kremalı yaptım. Yoğurtlu yaptım. Sebzeli yaptım. Normal yaptım. Ben de onun her türünü denedim. Her şekilde yaptım. Ama salçalı bir başka oluyor ya. Salçalı tadı bir başka oluyor gerçekten. Tenceremizi aldık. İçine iki tane jumbo noodle koyacağım. Yani altı su bardağı su koyacağım. Birinci bardağımızı koyuyorum. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hani benim kanalım yemek kanalı ya. Hep yemek videoları falan paylaşıyorum. İşte ben bu yemek kanalını aslında açmak istememiştim. Ben hani normal YouTuber'la, YouTuber olmak istemiştim. Ama dedim hani ne kanal açayım, ne kanal açayım. Yemek kanalı açayım dedim. Yemek, mutfağa merakım var. Ama ben aslında mutfak kanalı açmak istememiştim. Yani YouTuber olmak istemiştim. Normal YouTuber'lar gibi olmak istemiştim. Ama böyle oldu. Şimdi ben size soruyorum canlarım benim. Şu anda bin sekiz yüz yirmi abonem var. Abone olan herkese çok teşekkür ederim bu arada. Yani eski abonelerime, yeni abonelerime çok teşekkür ederim. Beni hep destekliyorsunuz. Özellikle bazı abonelerim var. Yani var ya, cansınız. Sizi seviyorum ya. İşte ben bu kanalı normal YouTube kanalına çevirmek istiyorum. Ama Bunu nasıl yapacağım? Hani ne çekeceğim? Ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Sizce ben ne çekeyim? Ne tarz videolar gelsin? Bir de kanal ismi falan önerin. Yani mutfaktaki biri olarak kalmasın. Kanal ismi önerin bana. Yani arkadaşlar ben bu kanalı büyütmek istiyorum. YouTuber olmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şu an belli bir kitleye ulaşmış durumdayım ama hani ben mutfak videoları sürekli çekemiyorum. Görünmüyorum ki burada. Hello. Daha tripodum bile yok ha. Daha tripodum bile yok. Ben nasıl YouTuber olacağım? Tripodum olsaydı yani yukarı alırdım ama yok. Bardağın üstüne koymuşum yani. Düşecek yani. Noodle'larımızı bu şekilde ocağa aldık. İçine koyduk. üç dakika bekliyoruz. Evet. Noodle'ları koyduk. üç dakika haşlanmasını beklerken şunu bir söylemek istiyorum. Ben bu kanalı aslında YouTuber olma gibi bir hayalim var küçüklüğümden beri. Bunun için açtım ama ne kanalı açacağımı tam karar verememiştim. Dedim ki mutfak videolarım, ben mutfakla ilgilenmeyi çok seviyorum. Yeni tarifler, yeni tatlar denemeyi, yemek yemeyi çok seviyorum. O yüzden dedim ki bir mutfak kanalı açayım dedim. Mutfak kanalı açtım ama şöyle, e, her gün her gün mutfağa giremiyorum. Her gün her gün hani ne çekeceğim? Öyle bir sıkıntı olmuştu. Ben dedim ki yani normal YouTuber olmak istiyorum ama ne çekeceğimi bilmiyorum, anladınız mı? Sizce ben ne çekeyim? Şu an aklımda olanları ben size söyleyeyim. yirmi dört saat noodle yeme videosu çekeceğim. yirmi dört saat cips yeme videosu çekeceğim. yirmi dört saat videoları çekeceğim yani. Ee, para bulunca. Bir de şey, sipariş ettim, gelmesini bekliyorum. Yabancı noodle'ları deneyeceğim video. Hani oluyor böyle, buralara fotoğraflarını koyarım. Onları deneyeceğim bir video çekeceğim. Ee, sipariş ettim işte, gelsin videosunu çekeceğim. Ya böyle fikirlerim var. İnşallah becerebilirim. Onun dışında ben ne çekeyim? Bana fikir verin. Gerçekten ne çekeceğimi bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Ben dediğim gibi on üç gündür video çekmiyorum. En son on üç gün önce şu menemen videosunu çekmişim. Daha da ben hiç kanal manal hani bakmıyorum bile. Dedim Allah Allah, benim bir kanalım var. Bu sabah fark ettim bunu. Dedim hem bir kanalım var hani hani her video çekiyorum. Niye on üç gün? Bir bak on üç gün geçmiş. on üç gündür video atmıyorum dedim dur. Hem ne çekeceğimi bilmediğimden video atmıyorum. Gerçekten ne çekeceğimi bilmediğim için video atamıyorum. Hani dedim hani sohbet muhabbet en azından bir video çekeyim. Fikir verin ki yapayım yani. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Beynim durdu. Evet, noodle'lar pişti. Bir karıştıralım hemen.
Arkadaşlar noodle yaparken de konuşmayı unutma. Ben konuşunca noodle yapamıyorum. Konuşmayınca da hani noodle yapıyorum, konuşmamış oluyorum. Neyse, sosumuzu yaptık. Bir karıştıralım. Benim kaşığım nerede? Ha. Güzelce sosların bir karıştırıyorum. Tamam. Sanki ekstra hazırlanmışım. Sanki alt tarafı noodle sos yapmışım. Noodle'ımız da burada. Şimdi bunu buna içine koyuyorum. Nem nem. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Yani noodle'ı bunun içine koyuyorum işte. Süzdüm. Artık sosumuzla noodle'ımız birleşti. Güzelce son kez karıştırıyorum ve noodle'ım hazır oluyor. Videomda yavaş yavaş sonuna gelmiş oluyoruz. Şimdi videoyu bitirirken arkadaşlar sizden ricam videoyu beğenin öncelikle. Yani gerçekten emek veriyorum. Hem noodle yapmaya çalışıyorum hem de derdimi anlatmaya çalışıyorum. Videoyu beğen, video beğendikten sonra sizden şunu istiyorum. Ee, gerçekten bana yardım edin. Hani ne video çekeyim? Ben nasıl YouTuber olabilirim? Hani ne çekeyim hani? Bana e, kanal ismi önerin mesela. Abla şunu çeker misin? Abla bunu çeker misin? Hani diyorsunuz ya. Öyle bir fikri verin, çekmeye çalışayım. Birisi şey yazmıştı. Abla bütün noodle'ları karıştırıp çeker yer misin? Hani körilisi, sebzelisi, her şeylisi karıştırıp yer misin? Ondan çekmeyi düşünüyorum ama ondan biraz korkuyorum. Zehirlenirim ama olsun, çekeceğim. Onu öyle bana şey verin. Tavsiye. Bu arada arkadaşlar ben yaptım diye demiyorum. Dünyanın en iyi noodle'ı ya. Ay çok güzel. Şu sese bakın. Makarna sesi o kadar güzel ki. Şöyle son kez noodle'ı göstereyim. Aşırı lezzetli olacak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.